Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar ve hepinize hayırlı cumalar dilerim. Bugün sizlere yine bir açılım yapacağım. Konu olarak üçlü ilişkilere dair aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor? En çok gelen istekler üzerine. Yani istediğiniz konuları bana yazabilirsiniz yine arkadaşlar. Çekilmesini istediğiniz özellikle konular varsa. Ve bunun öncesinde bana ulaşabileceğiniz iletişim adreslerimi hemen hatırlatayım. Instagram üzerinden tarotokumafatos adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Mesaj yoluyla özel randevular için, açılımlar için bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve deste seç halinde yapacağım. Ve ona göre beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapanlar için beğeni yapıp destek olanlara ayrıca teşekkür ederim. Üçlü ilişkilerde aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, düşünceleri, eylemleri, kolektifte duymanız gereken mesajlar nelerdir? Genel bir açılım olacak arkadaşlar. <coughs> Burada pardon biraz üşütmüşüm arkadaşlar. Hemen şöyle üzerlerine de akaşikten koyacağım. Şöyle şunlardan sırayla karışık halde de koyacağım. Üzerlerine şöyle koyduktan sonra seçebilirsiniz ve hemen anlatmaya başlayacağım arkadaşlar birazdan. Nazar boncuğu olan desteme yoksa alttaki uğur böceği olan deste mi seçebilirsiniz. Seçtikten sonra dinleyebilirsiniz. Şu anda karar veremediyseniz kapattıktan, yani seçtikten sonra duraklatıp istediğiniz zaman seçip dinleyip ona göre kendinize uyan kısımlarını alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen alttan başlıyorum. Bakalım üçlü ilişkilerde aklınızdaki kişiyle sizleri neler bekliyor?
Yani şu anda ayrı da olabilirsiniz. Genel bir açılım. Üçlü ilişki durumları için bir kolektif bir açılım. Şimdi bu desteğe baktığımda geçmiş dönemde aklınızdaki kişinin yani harekete geçmeyi planladığı, uzaktan bazı şeyleri seyrettiği ve harekete geçemediği bir uzaklığın, mesafenin girdiği ya da bir konuda böyle size doğru yani içindeki sesi dinleyerek gelerek bir adımla gelmek ve bir artık bazı konularda yeni bir başlangıç yapmak ve yolunuzu açmak ve yeniden sizinle heyecanlı hızlı bir başlangıç yapmak istemiş. İlahi bir elin, şansın yine sizi koruduğunu, desteklediğini ve başlangıçlar için, yeni başlangıçlar için desteklendiğinizi, yine baş melek Cebrail'in bu ilişkiyle ilgili şifalanması, ilişkinizi şifalandırması için de ve yani ilişkinize şifa oldu da diyelim aynı zamanda böyle bir kart çıkmış. Dilek, dua yapabilirsiniz bununla alakalı. İmgeleyerek ve tek başınıza kaldığınız zamanlar ve bazı konularda önünüzü göremediği, aklınızdaki kişinin yük, sorumluluk aldığı, belini büken konuların olduğu ve aranızda bazı çatışmaların olduğu, yani savaşların yaşandığı karşılıklı bir durum olmuş aranızdaki durum. Yani ve iki dünya, yani üçlü ilişkiler olduğu için iki dünya arasında gidip gelen bir durumu da aynı zamanda gösteriyor ve bir yıkım olmuş olabilir. Yani bir sarsıldığınız, dip noktayı gördüğünüz ya da bir ayrılıkla alakalı bir durum olmuş olabilir. Bununla alakalı birazcık böyle yani aklınızdaki kişi ikilemde kaldığı için birazcık bekleme döneminden sonra yine dua ile meditasyonla ilişkiyi şifalandırmanız gerekiyor ve biraz dengeyi bulma, huzuru bulma, artık tekrardan bir barış, bir uyum, bir dengenin olduğu bir süreç olabilir. Yani bu da ikili iki vakit içerisinde olabilir. Tekrardan sizinle yani böyle bir başlangıç yapmak, bir adımla karşınıza gelmek, yani zorlukları, engelleri aşmak isteyebilir. Sizi güçlü birisi olarak görüyor. Güçlü bir karakteriniz olduğunu, ona güç verdiğinizi ve Bazı konularda artık ikilemde kalsa da size yönlenmek, zorlukları aşmak ve emeklerin karşılığını almak istiyor. Bu dönemdeki sezgilerinize, iç sesinize güvenmeniz gereken, ilham aldığınız bir dönem ve biraz böyle bir bekleyiş döneminin ardından yani artık emeklerin karşılığının alınması ile ilgili size adım atabilir arkadaşlar. Yani en erken dönem olarak da baktığımda yani bu Mayıs dönemi gibi Nisan'dan sonrası gelen dönemde böyle bir yeni bir başlangıç, yeni bir adım, yani bu ikili bir vakitte olabilir. Dengenin uyumu sağlanmasıyla iki hafta, iki gün, iki hafta gibi bir süreçte olabilir en erken bu deste adına baktığımda. Yani artık uyumun bazı konularda dip noktayı gördükten sonra uyumun, dengenin sağlanarak bazı konularda da söz geçirmek isteyebilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Genel anlamda bu destede ateşle ilgili kartlar fazlaydı. Ateş, denge kartı yine yay burcunu, kılıçlar yine hava, ateş ve hava genel anlamda bir tane de toprak kule kartı yine daha çok akreple alakalı, yani Uranüs'le alakalı bir durumu da temsil ediyor. Yine dediğim gibi arkadaşlar, eğer küsseniz dediğim zamanlarda bir araya gelme, barışma, dengeler, uyumlar sağlanarak yani bu ay sonrasında da olabilir, 2 gün, 2 hafta gibi bir süreci de vermiş uyum sağlanması, kendinin dengeye, eşitliği, adaleti sağlanması ve beklediğiniz konularda artık bekleyişinizin, emeğinizin karşılığını almayı göstermiş. Bu deste adına bu şekildeydi almanız gereken mesajlar arkadaşlar genel olarak baktığımda. Umarım şifa olur hepiniz adına, ilişkiler adına. Şimdi hemen diğer desteği açarak aklınızdaki kişiyle üçlü durumda, üçlü ilişki durumlarında ne bekliyor sizi? Dinleyenler beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Yani tekrardan istediğimiz konularda gelmesi için. Şimdi bu desteğe de baktığımda Üçlü ilişki durumları için geçmiş dönemde çatıştığınız, bir rekabet içine girdiğiniz, yani kendisini bazı konularda haklı buldu. Size aslında böyle bir artık sizle bir anlaşma, bir karara bağlanmak, bu ilişkiyi tekrar yani aydınlatmak için zorlukları aşmak istemiş. Hayatında yani bu ilişkiyle ilgili zorluklar var. Yani artık bir konuda böyle ilişkinizi yıkan ya da yerle bir eden, yani yıldırım şimşeklerin çakmasıyla artık bir güç düşümü, bir sonlanma gibi bir durum da yaşanmış olabilir geçmiş hanesinde. Yani artık direnmekten yorulmuş. Aklınızdaki kişi bazı konularda egoist bir karakteri olabilir. Ego ile ilgili alakalı ve kendini bencilce davranışları olabilir. Genel anlamda yani böyle bir eğer arada bir sıkıntı varsa güneş kartı, yani artık size olan sevgisini, verdiği değeri tekrar bu ilişkiyi aydınlatmak için, yani ne kadar bazı konularda bencilce davranışları, kendini dev aynasında gördüğü durumlar olsa da tekrar bu ilişki için çabalamayı, tekrar yeni bir başlangıç isteyip karşınıza gelebilir. Sizi bazı konularda güçlü birisi olarak görüyor. Daha çok yani sizle soğukkanlı ve daha çok yani bazı konularda net kararlar verebildiğinizi ve mantıklı hareket ettiğinizi, irade, bilgelik ve zihin çalıştırarak yine artık sizinle böyle 10 vakit içinde 10 gün, 10 hafta gibi bir süreç olabilir. Bir tamamlanmak, yani tamamlanma, bir araya geliş, ailelerin onayladığı bir durum, bekarsanız yani ya da artık aşkın kazandığı bir durum olabilir. Tekrardan bir harekete geçmesi gözüküyor. Yani haberlerin geleceğini, bir konuşma yapılacağını, bir masa etrafında bir anlaşma, bir konuşma, yine taahhüt kartı çıkmış ve dengenin, uyumun sağlanacağını gösteriyor. Yani zaman olarak bakarsam 6 gün ve yani 6 gün 6 hafta, 10 gün 10 hafta diyebiliriz yani bunlara en kısa zaman olarak. Ve birlikte artık uyumun sağlanması, yani sözlü yazılı anlaşmaların bir araya gelmenin, dengenin, maddi manevi gücün sağlandığı bir dönemi ifade ediyor. Hem alma verme dengenizin aranızdaki konularda neyse ve sizin için artık savaştı, harekete geçtiği bir süreci de anlatıyor. Daha çok yani bu destede ateş gruplarıyla ilgili ateş, hava, Ve topraktan da çıkmış. Yani bunlarla alakalı var. Değnek şövalyesi yine ateş grubunu temsil ediyor. Yani bu ayın, bu dönemin içinde de olabilir. Şu anda koç dönemindeyiz. Yani onun sonuna, bu ayın sonuna kadar da olabilir. Ve dediğim gibi 6 ila 10 vakit arasında gözüküyor. Yani uyumun, dengelerin sağlanması, aşkın kazanması, size olan sevgisini göstermesi ve zorlukları aşarak, yani egoistçi davranışları olsa da bu ilişkide artık sevginin her şeye göz gererek sevginin kazandığı, aşkın kazandığı, mutlu, maddi, manevi birbirinize iyi gelen bir durumu da anlatan durumlar çıkmış. Yani kolektifte bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hepiniz adına olumlu gelişmeler olur ve bana da haber verirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.